Merhaba arkadaşlar. Bugün Ofis Yem Gıda Sanayi'nin halka arzı için karşınızdayım. on on bir Ağustos tarihleri arasında da talep toplayacak Ofis Yem. E, fiyatı da yirmi yedi nokta yirmi T L'den, e, yani yirmi yedi nokta iki T L'den halka arz olacak. Eşit dağıtım yöntemiyle e, arz oluyor. Bunu da şu şekilde toplam lot sayısı bölü talep sayısı oluyor. Ve herkese eşit sayıda lot veriyor. Bu herkese eşit sayıda lot vermesi de bizim için avantaj oluyor. Çünkü e, kağıt küçük yatırımcının elinde oluyor. E, böyle bir sürekli tavan serisi yap, e, yapma şansı oluyor. Çünkü bu da neden dersek işte kağıt küçük yatırımcının elinde. İşte bir kişide çok fazla lot olup da bir anda satıp aşağı vuramıyor işte. Herkes elinde tuttuğu sürece yeni de talepler, e, milyon milyon talepler bekliyor genelde. Böyle olduğu sürece de tavan yapmaya devam ediyor. İşte Kalesenomik'te yedi tavan gördük. Pazartesi işte bugün e, açıldığında göreceğiz ne olduğunu. Baya güzel bir e, seride yakalanmış oldu. Yine bu şekilde hani olma şansı da var eşit dağıtım olduğu zaman. E, Bist kodu O F S Y M olacak. Yani Ofis Yem'in sessiz harfleri. E, Yıldız Pazar'da değerlenecek arkadaşlar. Fonun yüzde elli, yüzde altmışı borçların kapatılmasında, yüzde onu işletme sermayesinde, yüzde yirmisi de yatırım harcamalarında kullanılacak. Peki ne kadar e, para yatıralım derseniz beş yüz bin katılımcı olursa kırk altı lot veriyor. Yani bin iki yüz elli iki T L. bir milyon katılımcı olursa yirmi üç lot altı yüz yirmi beş T L. bir nokta iki milyon katılımcı olursa on dokuz lot beş yüz on yedi T L. bir nokta dört milyon katılımcı olursa on altı lot dört yüz otuz beş T L. iki milyon katılımcı olursa on bir lot üç yüz T L verecek arkadaşlar. otuz gün fiyat istikrarı var. bir yıl ihraççı, bir yılda ortakların satmama taahhütü var. Halka açıklık oranı yüzde on beş nokta elli altı olacak bu halka arzdan sonra. Halka arz iskontosu yani fiyatı yüzde yirmi üç nokta bir indirimli. E, halka arz büyüklüğü altı yüz on sekiz milyon T L. Tamamen eşit dağıtım dediğim gibi bu avantaj bizim için. T bir T iki uygun. Yani elimizdeki bir hisseyi satıp o hissenin parasıyla, yani sattığınız parayla hemen bu halka arza katılabiliyoruz. Bu da bir avantaj. Ee, diğer iki halka arzda T bir T ikiye uygun değil. Yani yeni para koymamız ya da üç gündür o parayla bir hisse alıp satmamış olmamız gerekiyordu. Ee, bunda T bir T iki uygun. Yani gün rahatlığıyla istediğimiz hisseyi satıp buna başvurabiliriz. Katılım endeksine uygun değil. Helal haramlık konusunda e, hassasiyeti olan kişilerin başvurmamasını öneriyorum. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.